Merhaba. Ona onluk bir karoya desenimizi çıkartmıştık. Bu desenin şimdi tahrirleme işlemini yapıyorum. Tahriri çay tabağına döktüm. Özellikle düz bir tabak olması önemli. Çünkü bunu bu şekilde homojen bir karışım elde ettikten sonra fırçanın ucunu çeke çeke alıyoruz. Tahriri fırçaya yediriyoruz. En son kenarda fazla tahrir fırçadan akacak. Fırçanızın ucunun sivri olması önemli, küt olmaması gerekiyor. Aynı zamanda çatallama yapmaması lazım. Bu şekilde bir kurt kılı fırça kullanabilirsiniz. Ama bunun haricinde bu elinizde yoksa herhangi bir markanın, Çin için çeşitli markalar var. Herhangi bir markanın bir numaralı fırçasını da kullanabilirsiniz. Tahrir çekmek istediğiniz ürünü elinizde istediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız, o çekeceğiniz bölge elinize nasıl rahat gelecekse o şekilde çevirebilirsiniz. Desenin boş olduğu bir noktaya serçe parmağımızı dayayıp ondan destek alıyoruz. Küçük bir ürün olduğu için biraz daha zor olabilecek. Öncelikle fırçayı dik başlıyorum. Daha sonra hafifçe yatırıyorum. Tekrar dik başlayıp bu şekilde tahriri çekebiliriz. Devam edeceğim. Şuradan şurayı da yapalım. Fırçayı zaman zaman suya batırmamız gerekebilir. Ucu kuruyor. Tahrir kurumaya başladığı zaman şu şekilde damlalıklarla bir miktar içerisine su koyup biraz daha e, homojen bir karışım elde etmeye çalışırız. Bazı yerlerde eğer taşma olursa onları şu şekilde bir jilete ikiye bölerek kenarda fazla olan yerleri kuruduktan sonra, tahrir kuruduktan sonra hafifçe ben şimdi göstermek için yapıyorum. Çok fazla olmamak kaydıyla bir miktar kazıyarak hatalı olan yeri düzeltebiliriz. Kazıdığımız tozu üflememiz gerekiyor. Şuradaki dalı da yapalım. Yukarıdan aşağıya doğru çekiyorum. Ucu çatalladığı için evet. Şimdi bunu düzelttik. Evet. Bu şekilde.